Dünyadaki hiçbir şey kararlılığın yerini almayı başaramaz. Yetenek alamaz. Dünyada yetenekli, başarısız adamlardan bol şey yoktur.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Akşam üzeri işten geldim. Şöyle size yeni güvercinlerimi tanıtmak istedim. Arkadaşlar şu en arkadaki fantomumuz. Bülent abinin fantomu. Bunlar da yeni kerküklerim arkadaşlar. Maho amcadan biliyorsunuz Kerkük almıştım. İki tane yavru, daha cikcikler. Çok güzeller arkadaşlar ya. Biri şöyle yarım perdeli. Şu boz olan. İlk defa dışarı çıkarttım. Kaybolabilirler. Bir tane de boz kırçıllı var arkadaşlar. Şöyle şurada. Ya çok iyi ya. Gerçekten rengi, tonajı harika. Daha bir yavru bebek arkadaşlar. Kuşların hepsi aç. Miroların hepsi aç. Ee, burada takılıyorlar. Şu bozu buraya şey yapalım. Başına bir iş gelmedi. Bunları Allah izin verirse burada uçurmayı planlıyorum arkadaşlar. Oo, hayır hayır. İlk defa dışarı çıktığı için çok heyecanlı. Şöyle kuşla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İki kerküğün altından çıkma. Gemi gibi ya, tay gibi, maşallah maşallah. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bunun ayak perde durumu neymiş? Yarım perdeli mi? Gel. Bunda perde yok herhalde. Bunun biri kırık, biri orijinal miydi? Öyle mi demiştim amca? Şu dişimiz de yeni yumurta yapmıştı. Yeni yumurtadan dolayı aksıyor. Arkadaşlar böyle. Hani yumurta felci olacaktı, olmadı gibisinden. Fantomu bayağıdır uçurmuyorum. yirmi gündür uçurmuyorum. Şu da perdeli olan. Kerkük kuşuya bak. Boynunda hafif yeşillik var.
Şunlar da diğer dişi mirolarım arkadaşlar. Şu bir tanesi şu, aynen şu kamerada önde duran şu tepe kanlı yağlı kanlı olan. Şu atlayan yağlı burada uçan işte yeni yumurta yapan. Diğerleri de mat. Bunların hepsi burada uçacak arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Şu sabuniyle beyaz terastaydı. Onları aşağı indirdim. Gökhan abi parlak olarak burada kullanacak. Hafif de bir rüzgar var var ya. Şimdi kerküklerimiz dışarıyı tanıyor. Bol taklalı arkadaşlar bu kuşlar. Gerçekten. Arkaya sakın uçma. Hadi bakalım. Hı. Aynen. Böyle yavru kuşun çok üstüne gitmeyin. Çok korkutmayın arkadaşlar hayvanı. Benim kamera şu an yakın modda. Hani çok da yakın değilim zaten. Ürküşünden fazla ürkmüyor benden. Ondan anlayabilirsiniz. Daha böyle kumrular ürkütüyor. Çok sevimli ya. Maşallah. Gökhan abi gelecekti birazdan ama çok rüzgar var. Bu rüzgarda çatıda oturamayız. Ben de daha yeni işten çıktım. Hala üniformam falan üstümde. Dişilerin hepsine kanat verdim arkadaşlar. Dördüne birden. Makaslıydı. Dördünü birden şey yaptım. Ee, kanatları çektim. Yeni kanatlar geliyor. Bunların hepsini burada uçuracağız. Ya da müşterisi çıkarsa vereceğiz. Dördüne yedi yüz elli artı yol yazmıştım. Ya kuşlar şu filan arkadaşlar. Yani genel olarak boş kuşlar değil zaten. Kendi kümesimizde beslediğimiz mirolar. Ama dördü dişi, dördüne de erkek yok. Ee, o yüzden hani yedi yüz elli artı yola vereyim dedim. Şunun babası hem yağlı hem tepeli. Hem kuş yağlı kanlı hem tepeli kanlı. Şunlar analı kızdı. Şu yağlı.
Beyaz çok güzel. Bu beyazı ben kendim alıyordum arkadaşlar. Ee, bir kümesten Gökhan abi çok beğenince ona bırakmıştım. O almıştı. Dişi bir kızımız. Arsa çok rüzgarlı. Karşıdaki örtüden rüzgarın şiddetini anlayabilirsiniz. Kuşlarımın da karnı aç. Yemleyeceğim birazdan da. Arsanın otları çok uzamış. Şu Bülent abinin geçen bulup da tekrar kaybettiği köpeği buldum. Bülent abiyi aradım. Şu dişi yeni yumurta yapmıştı işte. Kızgınlık yumurtası yapmışlar dişi dişiye. Abi şu mirolara baksana ya. Paçalar, beller, meller. dört miro yedi yüz elli. Ulan ne hallere düştük ya. Ha şunun ayağı tam perdeli arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü? Ayaklar birleşik. Şöyle biraz kuş seyredelim. Şuraya biraz yem atayım yere. Evet. Gel sana yeni yavrularımı göstereyim gel. Vallahi var ya. Bunlar ateş edecek ya. Gel.
Abi çok rüzgar var ya. Bunları yeni mi getirdin?
Ha şu iki yavru yeni. Kerkük.
Ha.
Uçuracağız, bakacağız. Bakalım Kerkük'le ilgili çok güzel de bir şey yapacağız arkadaşlar.
Bir perdeli,
Ha?
tam perdeli.
Biri tam perdeli, aynen benekli olan. Şu da gök boz olan da biraz şey kırılmış.
Gök de karışıktı galiba.
Evet. Tam böyle boz gibi de değil, gök gibi de değil. Ana bunların bir kardeşleri, üst kardeşleri bende zaten.
Öyle mi?
Oynayanları kümeste. İçeride var ya Gökhan abi. Sen diyorsun ya kuş ayak salmayacak diye. Bak bir gram böyle ayak açma yok. Bir gram. Ayağı çekiyor geri. Tam senin dediğin gibi. İçeride lastik gibiler ya.
Bunları burada kovalayacağım işte. Bu ikisini, bir de Fantom'u kovalayacağım. Fantom'u geçen Bülent abiye vermiştim. üç saat indirememiş şeye. O arsaya basmamış.
Niye? Saat uçmuş mu?
Uğraşmış şeye.
Ha.
İndireceğim diye. Çok zorlayınca gelmiş şu bizim çatıda beklemiş.
Nedir ya?
Evet.
Ya bu nedir arkadaş?
Vallahi kuş uçmuş ama.
Sonra da diyorlar ki niye video çekmiyoruz abi? Şuraya bir baksana ya.
Evet. Yavrucaklar. Şunları içeri katayım.
Nasıl toz geliyor görüyor musun?
Evet. Gökhan abiyle fırtınaya yakalandık. Şunların fotoğrafını alayım. Kapak fotoğrafı yaparım. Şu sabuni çok hoşuma gidiyor ya. Kobra abi.
Ya.
Hem de tam kobra gibi ha. Kafa sürekli titriyor.
Sana bir söyleyeyim mi? Bak. Bunu böyle çifte mefte olduğuna bakma. Bu oynar ha. Altı.
Evet.
İyi bir dişiye vurursan oynar bu.
Bence zaten ney?
Niye böyle zayıflamış ya? Bu.
Bu mu? Zayıf mı?
Evet.
Yok be abi, ne zayıfı.
Abi baksana göğüs kemiği çıkmış, gözünü seveyim.
Bak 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 boyuna bak. Bu herhalde geldiğinde yavruydu ha. Bu kadar titretmiyordu.
Yok böyle değil. Kafası da sararıyor.
Evet. Baya baya kerkük kuşu bu bence ya.
Bilemezsin onu. Bunu bir sağlam bir dişiye vurup altın denemek lazım aslında.
Evet.
Böyle kuşlar sürpriz dolu.
Doğru söylüyorsun abi. Belki bunun orijinal belki düz Yusufiler filandır ya. Düz Kerkük'ün böyle kuşları var ya.
İşte bir şeyi var ya.
Değişik ya.
Boyun şeyi var ya.
Çok stil ama beyaz da çok tatlı ya. Hayvan kitap gibi duruyor ya. Kes! Allah şunlara bak ya. Kerkük'ün boyundan da yemyeşil tüy geliyor ha. Çok güzel.
Bir bir renk olur.
Evet. Bunların anası koyu bayağı.
Şimdi mi getirdin bunları?
He. Ha şeyler, kerkükleri mi? Daha ilk defa şimdi çıkıyorlar.
Ha?
Aynen.
Bu havada çıkarmasaydı.
Hava böyle değildi ya. Bir anda tozuttu ya.
Şuraya bir bak ya. Vallahi bu sene kuş uçuramıyorum ya. Yemin ediyorum uçuramıyorum.
Evet. Ama bura böyle ha.
Bura böyle arkadaş, ben nasıl bir yer ben anlamadım ya.
Senin evin önünde bir şey yok. Önü açık ya. Dağdan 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 vuruyor.
Ya ama böyle kuş mu uçuruluyor abi?
Vallahi uçuramıyoruz ya.
Nerede böyle kuşlar?
Ya dört gün kuş uçuramıyorum. Bir gün hava iyi ya. Ondan sonra da hadi gel de kuş uçur, kuş oyna.
Biz burayı değiştirek.
Ya kuşu sıktan çıkarıyorum. Tam randımana sokuyorum. Hava bir bozuyor. Dört gün böyle.
Evet.
Ondan sonra ee, beşinci gün salıyorsun kuşu. Ne bekliyorsun sen onu? Daha yeni çıkmış sıktan.
Abi bay, harbiden burada kuş uçuramadık ha adam akıllı. Evet sevgili dostlarım. Kuşları tanıttım. Gördünüz, ettiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Semaver yakamayız bu havada. Yukarı çok esiyor. Allah'a emanet olun.